Evet arkadaşlar, komşum Merve'nin evine geldim bugün. Ne var bugün Merve? Gün mü?
Evet.
Günümüz var bugün. Ne gününe girdik kız al?
Komşuculuk günü.
Komşuculuk gününe geldik. Ev turu yapsam mı ki Merveciğim?
Yap yap, salonu göster. Duvarı nasıl boyadığını göster.
Merve'nin evinin turunu yapacağız. Daha önce çektim Merve'yi ama. Merve'm bu. Geldin Habibeciğim.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Feleknaz ablacığım kanalına hoş buldum.
<laughs> Hoş geldin, sefa geldin günümüze. Kız koydu gitti.
Falan da var zannettim.
He, bak. Bunda ben.
Bunda.
Evet arkadaşlar, şöyle
Anlatır mıydık daha önce?
Aşağıda sokak
hepimiz bir şeyler getirdik arkadaşlar.
Yazdan.
Şöyle masamızda
Ha, kızları biliyorum da ben size çok şey yapamadım.
patates salatası yaptık.
Belki de daha çok böyle muhatap olmadığımız için belki ondandır.
Yağımız. Şurada pancar haşlaması çekmiyorum canım, gitme.
Dur dur.
Yaprak sarmamız. Bunlar istemezler.
İşte pek planlı bir şey değildi böyle.
Evet.
Alelacele oldu.
Ay canımsın. He, ben de zaten dedim eli boş gideceğim dedim. Şey yaptım.
Hiçbir şey olmaz.
Komşum Habibim geldi. Hep benim videolarımı izliyor komşum. Canımı çektiriyorum değil mi?
Bize laf çarpıtıyor.
En son ne yaptım? Acılı kuru fasulye mi yaptım abla?
He.
Nasıl takip ediyorum görürsün.
Bize laf çarpıtıyor diyor.
<laughs>
Koyayım mı? Koy canım.
Komşum süpürge almış arkadaşlar. İsmi ne? Merve.
Rowenta. Dik, şarjlı dik süpürge.
Rowenta. Şarjlı bir süpürge.
Tabii ben bu kıyafetle şey gibi oldum. Koca mevsiminde kendimi salgın demiştim.
Girişte böyle bir girişi de böyle arkadaşlar. Şurada vestiyeli var. Sürgü kapaklı. Bunlar da komşumun kızları. Merhabalar. Hadi el sallayın. Evet, aynı binada oturuyoruz arkadaşlar. Böyle <laughs> halısı böyle. Şurada çamaşır makinesinin yeri var. Altta çamaşır makinesi, üstte deterjanlığımız. Evet arkadaşlar, bunu böyle çok güzel dekor yapmış. Detaylar çok güzel. Burayı da böyle aynalı yaptı. Girişimiz böyle. Aynı dairedeyiz zaten. Burası da salon arkadaşlar. Komşum duvarlarını yeni boyatmış. Onları dedi abla bir göster dedi. Komşum çok becerikli. Bu arada Burcu'nun Oğlak Burcu olduğunu öğrendim. Aynı burca sahibiz. Şöyle Aynalı sehpaları, detayları çok güzel. Kozalaklarda neler yapmış arkadaşlar. Şurada bisikleti var. Çok güzel çiçekler yapmış. Evet arkadaşlar, duvarda saati var. Evet, salonu böyle. Duvarı çok güzel yapmış arkadaşlar. Evet, şurada yemek masası var. Çiçekleri.
Evet.
Süpürgeyi yeni almış arkadaşlar komşum. Nereden? İnternetten mi aldın Merveciğim?
Evet. İnternetten aldım.
Güle güle kullan. Komşumun hepsi var. Buharlı şeyi de var. Temizlik neydi o?
Evet. Evet.
Adı ne? Evet diyorum da.
Buharlı makine.
He, buharlı makine.
Koltuk silmek için.
Koltuk silmek için. Komşum elbisesini yeni almış. Bir görük bir görük. Misafirleri gelecek arkadaşlar da onun için koşturuyor. Komşular hepimiz birleşeceğiz.
Evet.
Çok yakışmış maşallah.
Teşekkür ederim.
Bir de banyoya yeni bir dekor yapmış. O detaylara da bakak arkadaşlar. Şunu yeni yapmış. Duvar kağıdıymış bu arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Banyosu da güzel. Evet. Güle güle kullansın komşum. Şurada şeyini göstereyim sadece arkadaşlar. Salıngacını göstereyim. Daha önce bilmiyorum ben video çekindim miydi bilmiyorum ama çektiydim herhalde. Ama yayınlamamış olabilirim. Çiçekleri de çok tatlı komşumun. Bunun fidesini benden aldıydı arkadaşlar. Evet.
Ay neredesin ya?
Şöyle duvarda isimleri var. Burası oturma odası. Koltukları biraz benim koltuklara çok benziyor arkadaşlar. Komşum benden önce aldı koltuklarını. Güle güle kullansın. Benimki biraz daha açık renk. Evet. Televizyon ünitesi. Çok güzel. Harika. Evet arkadaşlar, komşumun kolunu çekiyorum.